Merhaba arkadaşlar, Anpa Gross'a geldim. Ee, burada çok güzel indirimler oluyor biliyorsunuz. Ben size her şeyden çekeceğim burada ya. Çünkü e, gıda ürünleri de çok ucuz oluyor. <laughs> Ya benim bildiğim en uygun mağaza burası açıkçası. Şimdi girelim içeriye. Hadi siz de abone olun. Evet, bu girişten başlayayım ben arkadaşlar. Air fryer var. E, beş buçuk litre. bin yedi yüz watt. Arrow marka. E, bin dokuz yüz lira bunun fiyatı. Evet. bin dokuz yüz lira. Sonra bakın burada Sindo'nun kettle'ı var. Cam kettle. E, bunun fiyatı da altı yüz lira. Ondan sonra aa, bu da iki yüz otuz liraymış. Bu markayı biliyor musunuz bilmiyorum. House Life diyor. Evet, iki yılda garantiliymiş. Ama fiyatı çok uygun. iki yüz otuz lira. Evet, bu da ondan. Burada bayağı uygun bir şeyler var. Evet, bu da Philips'in e, bu da Philips'in e, şeyi. Neydi bunun adı? Süpürgesi. <laughs> Hiç açıkta falan yok. Kutuların üstündeki resimlere bakıyoruz. Siz takip ediyorsanız, biliyorsanız, araştırıyorsanız bu markayı haberiniz vardır zaten. iki bin dört yüz lira bunun fiyatı arkadaşlar. iki bin dört yüz lira. Bilginiz olsun. Hani diğer baktığınız yerlere göre uygunsa gelir alırsınız belki. Bakın bunlar beşli çamaşırlar. yüz elli lira. Böyle desenli falan da var. yüz elli lira fiyatları. Sonra burada taytlar var arkadaşlar. Bu taytların fiyatları da yüz elli lira. Evet. Kadife taytlar. Farklı renkleri de var bakın. Böyle. yüz elli lira fiyatları. Bunlar da bu şekilde taytlardan. Böyle fitilli taytlardan. Bunların fiyatları yüz seksen lira. Evet. Bakın böyle atletler var. Bu atletlerin fiyatları yetmiş lira. Bu şekilde yani çıt çıtlı. Evet. Bunlar da kız çocuğu boxerları. Yani bu şekilde. E, bunların fiyatları otuz beş lira.
Evet. Ha, bunlar bakın böyle kilotlu çoraplarmış. Nasıl göstereyim? Şöyle. Hani içi gözüküyormuş gibi gözüküyor da içi yünlü oluyor ya, onlardan. Evet, kalın da. Fiyatı iki yüz elli lira. Kışlık yani. Evet, burada da gecelikler var. Arkadaşlar şu tam takım gecelik. Böyle içinde şu gördüğünüz şeyler var. İçi dışı pijaması falan. Öyle şeyler. üç yüz yetmiş beş lira bunun fiyatı. Böyle. Bunlar da üçlü satılan çamaşırlar. Fiyatları yüz otuz lira. Bakın burada penye çarşaflar var. Bunların e, tek kişilikleri e, doksan lira, çift kişilikleri de yüz lira. Sonra burada da böyle English Home çarşafları var. Allah Allah, buraya da bayağı bir şey gelmiş ya. English Home yani ne alaka burada şimdi? Evet. Bunların fiyatları da arkadaşlar beş yüz lira adet fiyatı. Aa, nevresim seti beş yüz liraymış. Bir dakika. Aa, çarşafın fiyatı değil arkadaşlar. Bakın bu beş yüz lira. Hmm. Evet, nevresim seti diyor yüz altmış iki yirmi. Şey, çift kişilik hem de beş yüz lira. Evet, çok iyi. Sonra bu da yedi yüz liraymış. Evet. Gayet iyi fiyatları. Bakın pike de var burada. Pike ne kadar acaba? Evet, pikenin fiyatını bulamadım ama çarşafların fiyatları üç yüz liraymış arkadaşlar. English Home'dan ucuz burası bu arada. Onu söyleyeyim. Bunlar yüz otuz lira. Yastık kılıfları. English Home yine. yüz otuz lira. Bakın böyle düzleri de var. yüz otuz lira. İyi valla. Pamuklu da bu ürünler bu arada. Evet, dört yüz lira bu havlu takımı. Banyo ve saç havlusu var. Evet. E, buradaki havlular arkadaşlar. Havlu seti ikili diyor. Bunlardan bahsediyor, evet. yüz liraymış. English Home değil tabii ki. <laughs> Başka bir havlu. yüz lira fiyatı.
Hiç bunları ben daha önce böyle görmemiştim buraları. Bakın bu da taçın e, iki tane yastığı. E, taç yastık diyor, ikili diyor. dört yüz liraymış. Ama boncuk elyaf diyor arkadaşlar. Hiç önermiyorum. İç dolgusu boncuk elyafmış. Yani visko olmalı. Onlar çok rahat oluyor. Boncuklar terletiyor arkadaşlar.
Kasa hattından bir personel danışmayın lütfen.
Evet, bunlar yirmi liraymış bu arada arkadaşlar. yirmi liraymış.
Amin, Allah razı olsun. Çok sağlam söyle Orhan.
Evet. Bakarım hangi rengini alsam <laughs> diye. Evet. Evet, buradaki panduflar yüz yirmi lira arkadaşlar. Gayet sade ve kullanışlı bence. Öyle tüylü müylü de değil. Bakın bu da kısası mesela. yüz yirmi liraya da fiyatı gayet güzel. Evet. Bunlar da ev terlikleri yüz lira. Bunların adet fiyatları. Yani çocuklarınki yüz liraymış. Bunlar. Evet. Burada da çoraplar var. E, çorapların paketleri kırk lira. Böyle paketlerde de üç tane falan var. kırk lira fiyatları. Evet. Güzel çoraplar varmış. Evet, burada da böyle terlikler var arkadaşlar. Bunlar da kadın terlikleri. altmış lira bunların fiyatı. altmış lira. Evet, bunlar da e, peluş halılar. E, iki yüz lira bunların fiyatları. seksene bir buçuk metreymiş. iki yüz lira fiyatları. seksene bir buçuk metre iki yüz lira. Çok çok iyi arkadaşlar. Bakın altı böyle kaydırmazlı. Böyle bir şey. Birazcık tüyleri dökülmüş ama süpürmeye bakar. Gayet iyi. İki rengi var gördüğüm kadarıyla. Siyahı pek kullanışlı olmayabilir ama grisi alınabilir.
Evet. Bu kırlentler de elli lira. İçi dolgulu kırlentler. elli lira fiyatları. Sonra arkadaşlar burada basketbol topları var. Ee, bu topların fiyatları ne kadarmış? Vallahi yazmıyor. Bakın burada hasır sepetler var arkadaşlar. Mesela bu üçlü sepetin fiyatı iki yüz elli liraymış. Böyle. Bunlar el yapımı. iki yüz elli lira. Ee, evet. Bunların fiyatları üç yüz elli lira. Yuvarlak bunlar. Yok, bunlar da iki yüz elli lira pardon. E, şunlar üç yüz elli lira. Saplı bunlar. Böyle kulpları var. Sonra burada yağmur çizmeleri var. E, bu çizmelerin fiyatları da e, yüz otuz beş lira. Hafif, gayet güzel ve kullanışlı bence. Bakın erkekler için olanları da var, kızlar için olanları da var. Evet, gayet güzel. Hafif de hem. Burada da ev terlikleri var. Ev terlikleri böyle keçe gibi. Ee,
Özgür Çelebi danışmayı lütfen.
fiyatları da iki yüz elli liraymış bunların. Evet, buradaki ev terlikleri de yüz lira. Gezer marka. yüz lira fiyatları. Bakın bu nevresim takımları sekiz yüz lira. Bunlar e, pamuklu saten. Çift kişilikler. Alena'ymış markası. Evet, böyle çeşitli renkleri var. Böyle. Bakın. Sonra bunlar beş yüz lira. Bunlar da nevresim takımı. Ama bunlar tam pamuklu değil. Evet, kutusunu güzel yapmışlar ama pamuklu olmayınca bir işe yaramaz maalesef. Evet, bunlar da çift kişilik nevresim takımlarıymış arkadaşlar. dört yüz lira fiyatları. Böyle renkleri var. Bunların tek kişilikleri de var. üç yüz lira fiyatları. Evet. Bunlar neymiş? Yastık kılıfı ikili seksen lira diyor. Evet. Yastık alezleri falan da var.
Ee, evet, bu havlular yetmiş lira. Böyle el yüz havlusu büyüklüğünde. Saç havlusu olarak da kullanılır. Bunlar da aynı şekilde. Evet, bunlar da e, battaniyeler arkadaşlar. iki yüz lira. E, bunun fiyatı yüz seksene iki yüz on beşmiş santim. on beş santimmiş. iki yüz lira fiyatı. Şunlar da daha küçükler. E, bunların fiyatları da yüz elli lira. Bakın bu çay bardakları arkadaşlar. iki yüz liraymış. Bunların e, ismi Keyfi Ala çay bardağıymış. <laughs> Evet. Ondan sonra arkadaşlar e, buradaki üçlü bardaklar kuplu yüz lira fiyatları. Bunların da altılısı iki yüz olmuş oluyor doğal olarak. Evet. Ne diyor? E, çay seti diyor on iki parça. Nerede onlar? Bunlar. Heh. yüz kırk lira bunlar arkadaşlar. Bunlar yüz kırk liraya iyi, değil mi? yüz kırk lira. Çay tabağı falan da var. Gayet iyi. Evet. Bakın böyle e, kaseler var. Bu kaselerin fiyatları niye yazmıyor ki? Bunlar şöyle iç içe girse diyecektim de giriyor mu ne bunlar da? Birazcık işte. Evet. Şunlar giriyor mu iç içe? Ben bunlardan istiyorum aslında. Bunlar daha güzel. Şöyle. Ay evet giriyor. Hepsini iyice <laughs> kutudan hepsini çıkarıp da. <laughs> Evet. Ya bunların fiyatı ne? Neyse ben bir bulayım bakayım. Evet, kasadan öğrenirmişiz arkadaşlar. Şimdi kasaya kim götürecek bunu? Ben bu tembellikle iyi çalışıyorum. <laughs> Gerçekten. <laughs> Yok ama video çektiğim için hani hangi elimle taşıyayım, yanımda gezdireyim de ondan sonra kasaya gideyim en son.
Manav reyonundan bir personel danışmayı lütfen.
Evet. Bunlar da
Kasa hattından bir personel danışmayı lütfen.
üç yüz yetmiş lira arkadaşlar. on sekiz parça. Paşabahçe'nin bardak setleri. Büyüklü küçüklü tabii ki de böyle. Bunlardan. Evet. Bunlar da yüz kırk beş lira. Küçük boyu. Şunlar da büyük boyları yüz altmış lira. Evet. Ondan sonra onların bir de bardakları var arkadaşlar. Üçlü su bardağı bunlar. Şöyle göstereyim.
Evet, e, bunların fiyatları da yetmiş lira. Bunların fiyatları güzelmiş bu arada, yetmiş liraya. Evet, gayet iyi. Birisi zorlamış çıkarmaya. Biz de devam edelim, <laughs> çıkaralım. Evet. Bakın gerçekten güzel yani. Bardak olarak çok güzel. Evet, bundan almak lazım. E, yetmiş lira, yüz kırk liraya geliyor. altı tanesi. altıdan aşağı da alamıyoruz. Evet. Bu çay bardakları seksen beş lira arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim bardağımızı. Su bardağı gibi yani. Evet. Bunlar da e, Ajda çay bardağı diyor. Bu o değil. Şunlardan bahsediyor. yüz yetmiş beş lira fiyatı. Evet. Bunların fiyatları da yüz on beş lira. Böyle bildiğimiz bardaklar. yüz on beş lira fiyatı. Bu da çay seti arkadaşlar. üç yüz otuz lira. E, Melis çay seti diyor. Şelale çay seti hangisi?
Değerli misafirlerimiz, şu anda Unlu Mamuller Reyon'da sadece bugün özel fiyatıyla cevizli soğuk baklava kilogram fiyatı iki yüz doksan dokuz doksan, ekler kilogram fiyatı iki yüz kırk dokuz doksandan satışa sunulmuştur.
Melis çay seti. Paşabahçe'nin. Evet.
Sizleri Unlu Mamuller Reyon'da bekler, keyifli alışverişler dileriz.
Yani iki yüz elli liraymış. Bu market çok ucuz arkadaşlar. Evet. Bunlar da e, servis tabağı diyor, ayaklı diyor. üç yüz otuz lira bunların fiyatı. yüz liraya almıştık bunlardan <laughs> zamanın birinde. <laughs> Evet. E, her şeyin fiyatı arttığına göre doğal olarak bunlar da artıyor. Evet. E, Melis çay bardağı buymuş arkadaşlar. Bu şekilde. iki yüz elli lira fiyatı. Ne çok gürültü oldu değil mi? Hepsi de benim video çekmemi bekliyormuş. Evet. E, bu çay seti de dört yüz kırk lira arkadaşlar. Paşabahçe'nin. Bunu biliyorsunuz zaten. Ama bunlar da çay içmek hiç zevkli değil. Onu söyleyeyim size. Bunlar böyle yeni çıktığında ben de almıştım. Çay içmek hiç zevkli değil. Böyle boru gibi bir bardak yani. Şöyle birazcık zarif olacak bardak dediğim. Evet. Başka ne gösterecektim size? Bunlar Paşabahçe'nin arkadaşlar. Bunların fiyatları da seksen lira. Evet, su bardakları. Üçlü olarak satılıyor. Bardağımız bu. Evet, bu kupların adet fiyatları da otuz üç lira.
Sonra bunlar kahve yanı bardakları ve e, kahve yanı bardakları üçlü diyor, altılı diyor. Yani bu mu? Altılı. Diamond diyor. Evet bu. dört yüz yirmi beş lira. Pahalıymış. dört yüz yirmi beş lira. Başka ne çekeyim size? Evet. Bu da böyle bir e, sürahi seti arkadaşlar. Bu sürahi setinin fiyatı yüz seksen lira. E, bunun yanında altı tane bardağı var. Bir tane de sürahisi var. Öyle bir takım. Evet, kek kalıpları iki yüz elli liraymış arkadaşlar. Döküm bunlar. Böyle ağırlığı falan da oldukça güzel. Buraya bayağı bir şey gelmiş. Ben artık buraya çekmeye daha sık gelebilirim. Beğendim yani bu sefer. Normalde de geliyordum meraktan ama çok bir şey olmuyordu. Evet, Birland'ın böyle e, setleri var. Tencere tava setleri, döküm. E, üçlü döküm diyor, e, tava seti diyor arkadaşlar. Üçlü döküm tava seti hangisi? Bilmiyorum. dokuz yüz elli liraymış bunun fiyatı. Tava seti döküm. Üçlü. Yok. Yani burada göremedim açıkçası. Neyse. Bakın arkadaşlar, burada Solingen'in e, ürünleri de var. Yani orijinaldir muhtemelen. E, burada e, Solingen'in mesela bıçak seti beşli olarak iki yüz lira fiyatı. iki yüz lira. Evet, ekmek bıçağıymış bu. iki yüz seksen lira.
Değerli misafirlerimiz, Onur Mamüller reyonumuzda sınırlı sayıda üretilen iki yüz gram Dubai çikolatası sadece yüz doksan dokuz doksandan satışa sunulmuştur.
Evet.
Sizleri Onur Mamüller reyonuna bekler, keyifli alışverişler dileriz.
Bu da sebze dilimleyici bıçakmış. yüz yirmi lira fiyatı. Soyacakların fiyatları yazmıyor. Evet. Neyse. Başka ne var burada çekilecek? Ee, şu bardaklardan alacağım. Bakın. Aldıklarım videosu çekmiyorum ya. <laughs> Alacaklarım videosunu çekeyim. <laughs> Bunu alacağım arkadaşlar. Bundan altı tane alırım. Ee, bir de şunu alacağım. Mutfak bezi. Evet. Buradan şimdilik başka bir şey almayacağım. Bir de fiyatını aslında öğrenseydim şunu da alacaktım. Bunları. Evet. Bunlardan da alayım mı ya? Ne yapayım bilmedim ki. İç içe giriyor çünkü. Bunlar iç içe girmiyor diye almıyordum ben. Neyse. Buradan çekeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Sizleri çok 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 seviyorum. E, siz de beni seviyorsunuz. <laughs> Biliyorum. <laughs> Teşekkürler. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.